Aşağıda kapağı üç yüz altmış derece dönebilen bir çöp kovası verilmiştir. Çöp kovasının kapağının üst yüzeyi daire şeklindedir. Kapak üzerinde belirtilen K noktasının kapak döndürüldüğünde yerden yüksekliği en fazla kök altı yüz yetmiş beş santimetre, en az kök iki yüz kırk üç santimetre olmaktadır. Buna göre şekil birde belirtilen çöp kovasının yüksekliği kaç santimetre olur diye soruluyor. Burada K noktası döndürüldüğünde en yüksek ve en düşük nereye gelebilecek ona bakacak olursak K noktasını en yüksek şu nokta olarak kabul edelim. En düşük de bu noktayı işaretlersek daire şeklinde olduğu için zaten uzaklıkları da burada ikisinin de eşit olacak. Bunlara da R R diyebiliriz. Şimdi baktığımızda en fazla kök altı yüz yetmiş beş santimetreye çıkabiliyormuş. Yani kök iki yüz yirmi beş çarpı üç olarak yazabiliriz. Buradan da on beş kök üç diyelim. Diğer kısma baktığımızda da kök seksen bir çarpı üç olarak yazarsak seksen bir de dokuz olarak çıkacak. dokuz kök üç diyebiliriz. Yani en fazla gelebileceği nokta on beş kök üç olurken en düşük gelebileceği nokta da dokuz kök üç olmaktadır. Aradaki farka baktığımızda altı kök üç olduğunu görüyoruz. Yani iki tane R aslında altı kök üçmüş. O zaman R'nin değeri de üç kök üç olacaktır. Bizden yükseklik istendiği için yükseklik de dokuz kök üç ile R'nin toplamı. O yüzden dokuz kök üç ile biz de üç kök üçü toplarsak on iki kök üç olarak bulmuş olacağız. Doğru cevap B seçeneği olacaktır.